Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adem'i Adem gerek, Adem'i Adem ide, Adem Adem olmazsa Adem Adem'e nide. Evet, bir insanın tam manasıyla hakikate erişebilmesi için kendisine yolu gösterebilecek, yolu bilen bir mürşit gerek. Yolu daha iyi bilen bir rehber gerek. Ama bunun için en büyük kural, bir insanın bir kere ben eksiğim, ben hala benim bu yolu aşmam için kat etmem gereken mesafeler var diyerek kendi iç dünyasında öz eleştirisini yaparak hakiki yola ulaşabilmek için kendisinin noksan olduğunu kabul etmesi gerek. Adem Adem olmazsa, yani bir insan ben istemiyorum dedikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi psikolojide, sosyolojide, her türlü ilimde, konuşmasında, hitabında, hikmetinde en zirve bir isim bile olsa, Ebu Cehilse eğer ben adam olmayacağım diyorsa, Ebu Leheb'se eğer ben adam olmayacağım diyorsa, Firavunsa eğer Hazreti Musa ile beraber bile büyüseniz size hiçbir yararı olmuyor. Adam olabilmek için, tam manasıyla hakikate erişebilmek için, olgunlaşabilmek için, tabiri caizse insan olabilmek için her şeyde ama her şeyde, tek manevi ilimlerde değil, maddi ilimlerde bile bir şeyi tam manasıyla öğrenmek istiyorsanız, gerçekten hakikatine erişmek istiyorsanız, o yolu bilen birinin, o yolu bilen bir öğreticinin size tavsiyelerine ihtiyacınız var.
Adem'i Adem gerek, Adem'i Adem ide, adama adam olması için adam gerek, Adem gerek. Adem Adem olmazsa Adem Adem'e nide. Yani bir insan ben adam olmayacağım diyorsa ona hiç kimse bir fayda sağlayamaz. Allah Azze ve Celle hepimizi doğru yolu araştırmak için en azından bize şu bile, bize hocalarımız hep söylerdi, bir insanın eksik olduğunu hissetmesi bile Allah tarafından verilen büyük bir lütuftur. Yani yeni bir şeyler öğrenme arzusu, yeni bir şeyler isteme arzusu, hala tamam değilim, eksiklerim var, bunları tamamlamalıyım diye bir insanın içerisinde bir düşünce varsa bu bile çok büyük bir lütuftur. Çünkü bu lütuftan mahrum olan milyonlar, milyarlar var. Allah Azze ve Celle hepimizi Adem olabilmeyi, yani insan olabilmeyi, bu eksikliği içimizde hissederek doğru kişilerle tanışarak kapatabilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Evet Lalegül T V izleyenleri, bu girişten sonra hep beraber biz Arapça dersimize dönelim. Arapça dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık? Emsile-i Muhtelife'nin yirmi dört sigasından ilk altısını görmüştük. Geçen hafta cehdi mutlakı görmüştük. Şöyle hemen hızlıca tekrar edelim. Fiili mazi, geçmiş zamanda bir şeyi ifade edebilme sanatıydı Arapça, Arap lügatında, Arap dilinde. Fiili mazi, yani bizim öğrendiğimiz ilk dersimizde nasara kalıbı, yardım etti manasına geliyor. Her ne zaman üç harfli bir fiil görüp başı ve sonu fethalıysa öğrenmiştik. Orta harfin çok önemi yok. Yani nesara kalıbındaysa, pratikteki somut örneği nesara kalıbındaysa aynı ketebe, şekera, gafara gibi her nerede bu şekil bir kalıba rastlarsak geçmiş zamanda bir işin ifade edildiğini anlıyoruz kalıptan. Bunu örneklerle, Kur'an ayetleriyle beraber beş örnekle birçok fiille uygulayarak öğrenmiştik. Fiili muzari Türkçe'de üç zamana delalet eden, Arapçada tek fiili muzari kalıbı dediğimiz şu an, yani şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman sigalarını altında toplayan yan soru kalıbıydı. Yan soru. Yan soru kalıbı da kalıbı fiili muzari manasındaydı. Yani yardım ediyor. Yani şu an yardım ediyor. El an, şu an yardım ediyor. Yardım eder. O adam her zaman yardım eder veya yardım edecek manalarına fiili muzari kalıbı delalet ediyordu. Mastar ise, bu tekrarı yapacağız. Mastar ise yirmi dört siga var demiştik. Bir tanesi mastar. Geri kalan yirmi üç siganın hemen hemen hepsi mastardan meydana geliyor. Mastardan türüyor. Köktü mastar. Türkçedeki yapım eki, mastarın kuralı yoktu. Her şeyin kuralı var. yirmi üç kalıbın kuralı var ama mastarın kalıbı yok. İsmi fail, dördüncü kalıp, bir işi yapan, nasir, fail, zakir, şakir kalıbında olan ve yapan, yardım eden, yardım etme işinden bahsediyorduk burada. Yardım etme işi, bu işi yapan kim? Nasir kim? Nasir bir işi yapan.
İsmi mef'ul mensurun, yapılan iş manasına geliyor. Mensurun, yardım etti. Kime yardım etti? Mensurun, yardım edilen kim? İşte mensurun, yardım edilen kişiyi anlatan kalıptı. Cehdi mutlak. Bu işte geçen hafta öğrendiğimiz en sonki dersimiz cehdi mutlak. Cehdi mutlak ise ne demekti? Fiili mazinin, fiili mazi geçmiş zamanda bir işin meydana geldiğini anlatıyordu. Cehdi mutlak ise bir işin geçmiş zamanda meydana gelmediğini anlatıyor. Yani fiili mazinin birinci şıkta bulunan puton, altıncı şıkta bulunan cehdi mutlak, ikisi birbirine tam ters. Tam birbirinin tam tersi tabiri caizse. Cehdi mutlaksa lem yansur, yani yardım etmedi manasına geliyor. Evet. Nasara yardım etti. Yansuru yardım ediyor, eder, edecek. Nasran yardım etmek. Nasirun kalıbımız, nasirun kalıbımız yardım eden kişi. Mensurun yardım edilen manasındayken lem yansur ise yardım etmedi manasına geliyordu. Dikkatlice incelediğimiz zaman aslında yansuru da geçen haftaki dersten hatırlayalım. Yansuru fiili muzari aslında. Lem'i kapattım. Yansuru fiili muzari. Ama bir fiili muzarinin, bakın fiili muzari bu. Fiili muzarinin başına lem harfi dahil olursa, lem buraya eklediğiniz zaman lem fiili muzari de aynı buradaki gibi üç değişiklik meydana getiriyor. Bir, somut gidelim. Sonu cezmediyor. Gördüğünüz gibi sonu cezmediyor. Bakın burada yansuru, yansuru idi. İki tane merfu vardı. Burada lem yansur oldu. Sur. Bunu fiili muzari, bunu fiili muzarinin başına dahil olan lem harfi yapıyor. Başka ne yapıyor? Yansuru fiili muzari iken, yani yardım ediyor, yardım eder, yardım edecek manasına geliyorken lem dahil olunca yardım etmedi manasına dahil oluyor. Yani muzariyi, yani muzariyi maziye çeviriyor, nasaraya çeviriyor. Ama olduğu gibi değil, bir de olumsuzluk manası etki, ek, ekliyor ona. Yani nasara yardım etti artık lemin dahil olduğu fiili muzari, yani cehdi mutlak kalıbı lem yansur yardım etmedi manasına geliyordu. Şu an en son haftaki dersimizde işlediğimiz konu buydu. Şimdi devam edelim. Bu dersimizde peki neyi göreceğiz? Bu dersimizde emsile-i muhtelifenin, yani yirmi dört kalıp emsile-i muhtelife, altı tanesini görmüştük. Geçen hafta cehdi mutlakı görmüştük. Şimdi cehdi mustagrak kalıbını göreceğiz. Yani yedinci kalıp. Cehdi, cehdi mustagrak kalıbı olumsuz, kayıtlı, geçmiş zaman. Aslında lem yansurla lemma yansur şimdi göreceğimiz arasındaki tek fark, lemma yansur'da bir kayıt var. Bu kayıt. Bunu hep beraber göreceğiz.
Kalıbımız bu. Lemma yansur. Sayalım. Nasara, yansuru, nasran, nasirun, mensurun, lem yansur, lemma yansur. Tek fark ne? Bakın mim şeddeli ve harekeli. Lem yansurdu. Şimdi lemma yansur. Aslında lem ile lemma yüzde doksan oranında aynı manayı ifade ediyor. Ama lemma'da ufak bir kayıt var. O da şu. Henüz yardım etmedi. Lem yansur yardım etmedi demekken lemma yansur henüz yardım etmedi. Yani yardım edebilir ama henüz yardım etmedi manasına geliyor. Şimdi bunu görelim. Cehdi mustagrak. Aynı lem gibi. Lem'in yaptığı üç işlem vardı ya. Bir, lem ne yapıyordu? Bir, muzari'yi maziye çeviriyordu. Aynı lemma'da aynı görevi yapar. İki, ne yapıyordu? Muzari'yi maziye alırken olumsuzluk manası ekliyordu. Aynı lemma'da aynı kalıbı vazifeyi görüyor. Üç, lem aynı dahil olduğu fiil muzarinin sonunu cezmederken lemma'da aynı lem gibi fiil muzarinin sonunu cezmediyor. Ama ekstra bir şey de var. Yalnızca bu olumsuzluk, olumsuzluk kayıtlıdır. Yani bunun lemin, lemmanın lemden ayrılan noktası lemmada bir kayıt var. O da henüz yardım etmedi kaydı. Bu ekstrası var. Henüz manası ifade ediyor. Cahd-ı mutlaktan farkı henüz yardım etmedi ama hala yardım etme fırsatı var manasındadır. Bakalım şimdi. Lemma yansur. Farklı olan lemma. Lemdi lemma oldu artık. Aynı lemma yansur aslında lem yansurla aynıydı. Bakın burayı kapattık. Yardım etmedi. Lem yansur, lem yansur. Yani cehdi mutlak kalıbı yardım etmedi manasındaydı. Ama lem değil de lemma olunca bir ekstra geliyor. Bu da kırmızı butonlu yazımız. Henüz yardım etmedi. Henüz. Henüz yardım etmedi manasına geliyor. Lemma yektub hangi manaya geliyor? Şimdi beraber bakalım. Lemma yektub ketebe örneğini hatırlayalım. Ketebe mazi, yektubu muzari, kitabeten mastar, katibun ismi fail, mektubun ismi mef'ul. Lem yektub ketebe yazmak demekti. Lem yektub cehdi mutlak kalıbıydı. Yazmadı demekti. Peki lemma yektub ne manasına geliyor? Aynı lemin yaptığı özelliklerin üzerine sadece bir şey daha ilave ediyoruz. Henüz manası ilave ediyoruz. Henüz yazmadı. Şöyle bir ekstra var. Şöyle bir örnek verelim. Daha iyi anlamak için lem ile lemma'nın farkını. Saat sekiz ile dokuz arasında bir ders var. Saat sekiz ile dokuz arasında ders var. Tam sekiz buçukta bir öğrenci derse girmiş kabul edelim. Şimdi saat sekizde, sekiz ile dokuz arasındaki dersin ortasında saat tam sekiz buçukta diyelim ki tam saat sekiz buçukken öğrenci diyor ki Ahmet Mehmet isimli öğrenci nerede? Ve talebeler cevap veriyorlar. Lemma yedhul.
O derse girmedi manasında değil de henüz derse girmedi. Yani henüz gelmedi ama hala ders bitmedi, gelebilir. Yani derse girme fırsatını hala kaçırmadı. Geç de olsa derse girebilir. Ama saat artık dokuz oldu. Saat dokuz olduktan sonra öğrenci diyor ki Ahmet nerede? Mehmet nerede? Lem yedhul. Müdür soruyor nerede bu çocuk? Derse girmedi artık. Bitti. Dersin başından sonuna kadar girmedi. Lem ile lemma'nın bir farkı bu. Henüz girmedi ama girebilir. Yani lemma yektub ödevini henüz yapmadı, yazmadı ama hala fırsatı var, sabaha kadar yazabilir. Ama lem yektub ödevini yapmadı, artık vakit geldi, cezası verilecek. Yani hoca artık kontrolü yapıyor. Bu adam ödevini yapmamış, yazmamış. Orada lem kullanılır, lemma kullanılmaz. Çünkü lemma kullanılırken yapabilir manası var. Yani hala yapabilir, yardım edebilir, yaza, yazabilir manası var. Kayıtlı derken işte bu kayıt. Henüz manası sadece cehdi mutlak üzerine ilave ediyoruz. Ketebe yektubu. Bakın ketebe fiil mazi. Yazdı. Yektubu yazıyor, yazar, yazacak. Çünkü fiil muzari üç zamana delalet ediyor. Kitabeten yazmak manası vardı. Katibun yazan kişi, katip çelebi. Katip çelebi neymiş? Yazan manasındaymış. Yazma işini meydana getiren kişi. Mektup Türkçemizdeki mektup. Mektup ne demekmiş o zaman? Emsile-i muhtelifeden yazılan şey. Mektup da zaten yazılan bir şey. Yazma işiyle meydana gelen bir şey. Lem yektub. Geçen haftaki dersimizde öğrendiğimiz yazmadı manası vardı. Hatırlayalım. Yazmadı çünkü muzariydi ama başına lem dahil olunca üç değişiklik meydana getiriyordu. Sonuç itibariyle manası ketebe yazdıyken lem yektub yazmadı. Peki şimdi öğrendiğimiz lemma ne manaya geliyor? Lemma yektub. Bakın lem yektub yazmadı. Lemma yektub henüz yazmadı. Yani yazabilir mi? Tabii ki yazabilir. Hala yazabilir. Fırsat var. Kayıt dediğimiz kayıt bu. Evet. Lemma yef'al. Yapmadı manası mı veriyoruz? Yoksa lemma yef'al henüz yapmadı manasını mı veriyoruz? Aynı bakın ekstra olan yani kırmızı olan butonlar bu lemma yani cesti mustagraka has olan özellikler. Lemma, lemma bir harfin bir fiil muzarinin başına gelirse o zaman onda dört şey meydana getiriyor. Üç tanesi aynı lemle aynı yani bir sayalım tek tek. Lemma. Lemma ne yapıyor? Fiil muzari. Feale yef'aluyken yef'alu fiil muzarinin lemmayı kapatalım. Yef'alu. Lemma dahil olduğu anda üç değişiklik meydana getiriyor. Bir, ne yapıyor? Muzari manasını mazi manasına yani geçmiş zamana çeviriyor. İki, başka ne yapıyor? İki, Olumlu manayı olumsuz mana yapıyor. Lemma yef'al yaptı manasındaydı en son. Yapmadı manası oldu artık. Üç, lemma ne yapıyor? Fiilin sonunu cezmediyor. Yef'alu, yani burası ötreliyken artık lemma yef'al manasına geliyor. Ekstra bir şey daha geliyor. Dördüncü olarak lemma ne yapıyor? Henüz yapmadı diye şöyle henüz diye bir kayıt getiriyor. Zaten cehdi mustagrak bütün zamanı kaplıyor ama lemma yef'al henüz yapmadı. Doğru, şu ana kadar hiç yapmadı ama yapabilir. Derse girmedi ama ders vakti devam ediyor. Hala girebilir. Fırsatı elinden, daha fırsat elinden kaçmamış. Evet. Henüz yapmadı manası veriyoruz. Bakalım. Feale yaptı. Bunun tam zıttı lem yef'al. Doğru mu? Lem yef'al veya lemma yef'al. Feale yaptı. Fiili mazi. Yef'alu yapıyor, yapar, yapacak. Çünkü üç zamana delalet ediyor, delalet ediyor fiili muzari. Fi'len yapmak manası var fi'lende. Çünkü mastar failun yapan kişi, mef'ulun yapılan iş, lem yef'al geçen hafta görmüştük dersimizde. Lem yef'al neydi? Lem yef'al aynı fealenin tam zıttıydı. Fealenin tam zıttı yapmadı manası veriyoruz. Çünkü lem. Şimdi yeni öğrendiğimiz lemma ne demek? Lem yef'al ile lemma yef'al yüzde doksan bir benzerlik var. Lemma'da bir ilave var. Henüz yapmadı manası ona ilave ediyoruz. Evet. Lemma yagfir. Lem yagfir bağışlamadıydı. Lemma yagfir henüz bağışlamadı. Lemma dahil oluyor. Dört değişiklik meydana geliyor. Dördüncü değişiklik ne? Cehdi mutlakta olmayan ekstra bir ilave cehdi mustagrakta henüz bağışlamadı. Mesela bir kul öldü, günahkar bir şekilde öldü. Onun arkasından diyoruz ki Allah onu bağışlamadı. Çünkü tövbe etmeden göçtü. Ama burada yani o, o ifadeyi kullanırken lem yagfir deriz. Allah onu bağışlamadı. Çünkü tövbe etmeden öldü gitti. Ama bir kul ki yaşıyor, hala tövbe etme fırsatı var ama tövbe etmemiş, günahlar içerisinde yüzüyor. Ona ne deriz? Lemma yagfir. Henüz bağışlamadı Allah Azze ve Celle ama tevbe etme fırsatı var. Bağışlayabilir yani Allah Azze ve Celle şeklinde konumuza örnek olması, anlaşılabilir olması açısından bu şekilde bir örneği ele alabiliriz. Evet. Henüz bağışlamadı. Henüz ama bağışlayabilir. Yani fırsat geçmedi, bağışlayabilir. Şu ana kadar tövbe etmedi ama edebilir şeklinde kayıtlı olumsuzluk manası. Gafara bağışladı. Yagfiru bağışlıyor. Bağışlar, bağışlayacak. Gufranun bağışlamak. Gafir bağışlayan. Mağfurun bağışlanan. Lem yagfir bağışlamadı. Bağışlamadı. Bitmiş. Geçmiş zamanda olmuş bitmiş bir olay. Lemma yagfir henüz bağışlamadı. Bağışlayabilir. Lemma yeşkur henüz şükretmedi. Henüz teşekkür etmedi. Ama fırsat elinden kaçmamış. Teşekkür edebilir.
Şekara fiili mazi. Ne demekti? Şükretti. Yeşkuru şükrediyor, eder edecek. Şükran teşekkür etmek, şükretmek. Şakir şükreden kişi. Şükreden Rabbini çokça anan kişi. Meşkurun şükredilen şey, şükredilen kişi veya lem yeşkur şükretmedi, teşekkür etmedi. Lem yeşkur Rabbine şükretmedi. Lemma yeşkur henüz şükretmedi manası çıkıyor. Cehdi mutlak, cehdi mustagrak dediğimiz iki kalıp. Evet. Kalıbımız lemma yansur. Lemma yansur kalıbımız. Evet, bu kalıpta ne var? Bu kalıpta lemma dört değişiklik yapıyor. Bir, sonunu cezmediyor. İki, muzariyi burayı kapattığımız zaman muzariyi mazi manasına çeviriyor. Dördüncü olarak, üçüncü olarak ne yapıyor? Muzariyi maziye çevirirken bir de olumsuzluk manası katıyor. Son olarak da lem'den bir farkı vardı. Bu da henüz manası ifadeye katıyor. Lemma yansur yardım etmedi manasında değil de henüz yardım etmedi manasında. Lemma yektub henüz yazmadı, henüz ödevini yapmadı ama derse daha var, yapabilir. Lemma yeşkur henüz şükretmedi, hala fırsat elden kaçmamış, şükredebilir manasında. Lemma yef'al henüz yapmadı, verilen vazifeyi henüz yapmadı, yapabilir. Lemma yagfir Allah azze ve celle tövbe etmeyen kulu henüz bağışlamadı ama tövbe etme fırsatı var ve Allah da bağışlayabilir manasını veriyoruz. Bu manayı ne veriyor? Cehdi mustagrak kalıbımız, lemma kalıbı bu manayı veriyor. Kur'an-ı Kerim'den örnek var mı? Hep beraber bakalım. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْا۪يمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Hucurat suresinden ayet-i kerimemiz. Evet. Bakalım. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin ortasına aldık. Ayet-i kerime uzun. Sana gelip, estaizu billah, sana gelip diyorlar ki biz iman ettik. Hayır, onlara de ki siz iman etmediniz. Siz sadece teslim oldunuz. Yani İslam güçlü diye, İslam, İslami yetkiler, yani çarklar İslam'ın lehine diye iman etmezseniz ya öldürüleceksiniz veyahut da hapsedileceksiniz veya sizden haraç alacaklar. Menfaatiniz var diye iman ettiniz şeklinde ayet-i kerimenin gerisi. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْا۪يمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Çünkü henüz sizin kalbinize iman dahil olmadı manasında ayeti kerime. Siz iman etmediniz çünkü iman sizin kalbinize henüz daha girmedi. Sadece güç İslam'da diye Müslümanlığın, İslam'ın, benim Nebimin tarafını seçtiniz şeklinde ayet-i kerimede manası buyken biz şimdi konumuzla alakalı olan cehdi mustagrak örneğimize bakalım. Bakın dikkatlice baktığınız zaman vav Türkçedeki nokta virgül gibi ayeti geriye bağlayan veya ileriye bağlayan veya yeni bir cümle olduğunu ifade eder. Kelimenin cümlenin aslından değil. Vav'ı kaldırdık.
Yed, lemma yedhul. Bakın lemma yedhul kalıbı biz nerede lemma görürsek ve fiili muzariye dahil oluyorsa, lemma, lemma fiili muzariye dahil oluyorsa burası önemli. Bu cehdi mustagrak kalıbıdır. Henüz manasındadır. Bakın aslında konumuza birebir örnek. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْا۪يمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Dehale yedhulu, dehale yedhulu girmek demek. Lemma yedhul girmedi manasında mı? Giriyor manasında mı? Hayır. Bakın tamam yedhulu yansuru kalıbında fiili muzari. Ama başına lemma dahil olmuş. Lemma dört değişiklik meydana getiriyordu. Bir, uygulayalım. Lemma muzariyi maziye çevirir. Çevirelim. Yedhulu giriyordu. Artık maziye çevirelim. Dehale şekline girdi. İki, ikinci değişiklik. Lemma yedhulu'yu ne yapıyordu fiili muzariyi? Olumsuzluk manası katıyordu. Girdi artık ne oldu? Girmedi manasında oldu. Üçüncü değişiklik lemma dahil olduğu fiili muzarinin son harfini cezmediyordu. Üçüncü değişikliği de yaptık. Dördüncü değişiklik lemma henüz manası katıyor. O zaman mana verelim. Lemma yedhul henüz girmedi. Ne? El imanu iman henüz girmedi. Fi kulubikum sizin kalbinize iman henüz girmedi. Peki iman girebilir mi? Hala tövbe edebilirsiniz. Hala hakkaniyetiyle Müslüman olabilirsiniz. Hala nasuh tevbesi edebilirsiniz. Yani iman fırsatı elinizden gitmiş değil çünkü yaşıyorsunuz. Yaşıyorsanız öyleyse varsınız. Azrail aleyhisselam gelmeden bir saniye önce bile bir gözyaşı dökseniz bütün hayatınızı özetler nitelikte pişmanlığınız adına Allah azze ve celle bütün hayatınızı temize çekebilir. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْا۪يمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Kalbinize henüz iman girmedi ama hala fırsatınız var. Hala tam manasıyla Müslüman olabilirsiniz manasını burada lemma yedhul katıyor. Bakın lem olsaydı lem yedhulil imanu fi kulubikum, iman kalbinize girmedi ve bitti, sahne bitti. Yani artık daha fırsatınız yok manasına gelebilirdi. Ama lemma ne yapıyor? Bunu kayıtlıyor. Henüz girmedi ama girebilir manasını Allah Azze ve Celle ayeti kerimesinde bizlere anlatıyor. Cehdi Mustagrak'ın Kur'an-ı Kerim ayetlerinden örneği, Hucurat suresinden örneği. Lemma yedhul ayna lemma yansur gibi. Dehale fiilini peki ekstra olarak ele alalım. Dehale fiilini. Bakın dehale nasara gibi dikkat ederseniz dersi de özetlemiş olalım dehale fiiliyle. Dehale nasara gibi. O zaman girmek demekti bunun mastarı. Manayı hep beraber verelim. Dehale nasara gibi ise girdi. Yani geçmiş zamanda girdi. Yedhulu, buna üç mana vereceğiz. Çünkü fiili muzari giriyor, girer, girecek şeklinde üç manası var. Çünkü aynı yansuru gibi. Duhulen, bakın Nasara'da nasrandı. Burada duhulen. Fark var mı? Var. Peki kuralımız yok mu? Evet, hatırlayalım. Mastarların kuralı var mıydı? Mastarların kuralı yoktu. Dolayısıyla duhulen şeklinde Araplardan girmek dediğimiz Türkçedeki mastar, kök, yapım eki Araplardan duhulen şeklinde geldiği için bunu bu şekilde ezberlemek lazım. Dahilun, giren, aynı nasirun, yardım eden şeklindeki mana dahilun. Medhulun, Girilen manasında var. Manası var bunda. Çünkü aynı mensurun kalıbında. Dikkat ederseniz hepsinde dehale fiili var. Bakın y'yi kapatın, dehale. Duhulen de zaten dehale var. Dahilun de dehale, dal harfi, h harfi, la harfi var. Bakın medhulun de mim ve vav'ı kapatın. Dehale harfi gene var. Lemma yedhul demek ne demek? Girmedi. Derse girmedi. Lemma yedhul. Geçen haftaki dersimizde örneği vermiştik. Lem yedhul girmedi, derse girmedi manası var. Lem yedhul'de. Ama lemma yedhul henüz derse girmedi ama ders devam ediyor. Girebilir. Henüz girmedi. Dersin başından beri yok ama derse girebilir manası var. Evet sevgili Lalegül T V izleyenleri, bugün de Allahu Teala'nın lütfu keremiyle beraber emsile-i muhtelifeye başlamıştık. yirmi dört sığgadan en son altıncısını yapmıştık. Bu dersimizde de yedincisini yaparak emsile-i muhtelifeden uzunca bir yol, azı gitti çoğu kaldı. Ama bir gün gelecek inşallah çoğu gitti azı kaldı diyebileceğiz. Bir gün bitireceğiz inşallah. Yavaş yavaş her hafta bir adım bir adım yavaş yavaş ama sağlam bir şekilde ilerleyerek, geçmişi de tekrar ederek Allah'ın lütfu keremiyle biz bu emsileyi, sarfı, dolayısıyla nahivi yavaş yavaş adım adım Kur'an'ı çözme yolunda biz bu yola başımızı koyduk. Evet, dersin en başında demiştik ki men kâle nasara nasarahullah. Biz nasara dedik, başladık Allah'ın izniyle. Allah da bizim yardımcımız olacaktır. Nimet, e, samimiyetimizden, niyetimizden ödün verdim vermediğimiz sürece Ya Rabbi ben senin Kur'an'ını, kelamını anlamak istiyorum diyerek samimi bir niyetle yola çıktık. Allah Azze ve Celle inşallah bu nimeti bize lütfeder, bize mazhar eder. İnşallah Allah Azze ve Celle ölmeden önce ölüm için hazırlık yaptığımız listesine Arapçayı da Kur'an'ı öğrenmeyi de ekler inşallah. Allah Azze ve Celle cümlemizi Peygamber Efendimizin sancağı etrafında toplanan o bahtiyar kulların zümresine erişmeyi nasip eylesin. Ve sabikune sabikun dediği yaşarken önde olan kullar, kendisine bakınca akla gelen, din akla gelen kullar, İslam'ı yaşayışıyla insanlara anlatabilen kullar zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Allah Azze ve Celle hepimizden, hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.